Evet kızlar, bugünkü programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi bugün size İslam'ın şartını sormak istiyorum, kaç olduğuna dair.
Beş.
Evet, sayın bakalım nelermiş.
Kelime-i şehadet getirmek, hacca gitmek, namaz kılmak.
İşaret getirmek, haca gitmek, namaz kılmak, kelime-i şehadet getirmek.
Evet.
Söylediğiniz onu.
Buldum Ramazan.
Ne var Ramazan'da?
Şey, böyle gece uyanıyoruz. Ondan sonra yemek, annelerimiz bize yemek hazırlıyor. Yemekleri yiyoruz. Ondan sonra, ondan sonra
Zekat!
Evet.
geri yatıyoruz.
Ben biliyordum zekat.
Ve
Üçüncüsü de üçüncüsü.
Dördüncüsü.
Üçüncüsü.
beşincisi, beşincisi.
Ay beşincisi. Olarımızı uyuttum zekat.
Vallahi ben bir şey söyleyeceğim, bir şey diyeceğim yani. Zek, zeka diyeceğim.
Hacca gitmek.
Hacca gitmeyi söyledik.
Hadi söyledik.
Şimdi kaç tane oldu toplam?
Beş.
Dört.
Neler saydınız?
Bak haca e, kelime-i şehadet getirmek, hacı, haca gitmek, namaz kılmak, zekat.
Getirmek, na, hacca gitmek, namaz kılmak. Hayır, zekat gibi şeyde.
Evet.
Zekat, evet zekat Zehra biliyorum.
Bu zekat.
Evet zekat. Hayır.
Tamam, diğeri ne peki Zehra?
Ramazan zekat.
Ramazan'da ne var?
Ee, böyle yemekler var.
Zekat. Değil zekat.